Sevgili izleyicilerimiz, bugün röportajımıza Ankara'da avukat İlker Müjde ile devam ediyoruz. Kendisiyle birlikte Türkiye'de vergi hukuku alanındaki son gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Buse Hanım. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. İlker Bey, bugün sizlerle birlikte vergi hukuku hakkında konuşacağız ama öncesinde biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki. Avukat İlker Müjde. 1985 Elazığ doğumluyum. Evliyim. Bir kız ve bir erkek çocuğum var. Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 2007 yılında mezun oldum. Aynı yıl Ankara Barosu'nda avukatlık stajımı başlattım. Bir yıl süren staj sonrası yine aynı baroya, Ankara Barosu'na kaydımı yaptırarak serbest avukatlık faaliyetine başladım. Yaklaşık 12 yıldır Ankara ilinde serbest avukatlık faaliyetime devam ediyorum.
Güzel. Konumuza geçecek olursak vergi hukuku hakkında konuşacağız. Biraz vergi hukuku alanında yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Vergi hukuku ile ilgili çalışmalarıma avukatlık stajıyla birlikte başladım. Zira avukatlık stajımı vergi davalarının yoğun olarak görüldüğü bir avukatlık bürosunda rahmetli avukat Sadık Gökkaya'nın yanında yaptım. Tabiri caizse usta çırak ilişkisiyle vergi hukukunu benimsedik ve kavradık. Tabii o günden bugüne kadar tüm ülke çapında birçok şirketin, birçok şahsın vergiye dair hukuki uyuşmazlıklarında avukatlık hizmeti sundum. Yine bu süreçte birçok vergi iptal davası, vergi ceza davasında avukatlık hizmeti sundum. Tabii tüm bu çalışmalarımı akademik bir sonuca bağlamak noktasında herhangi bir girişimim olmadı. Çünkü vergi hukuku alanında uygulayıcı olarak kalmayı düşünüyorum.
Peki İlker Bey, vergi hukukunun ceza hukukuyla ilişkisi nedir?
Evet, Vergi Usul Kanunu'nun 4. kitabı ceza hükümlerini düzenler.
Ceza hükümlerini 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan ilki vergi ziya cezası, ikinci grup usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları ve sonuncu grupta vergi suç ve cezalarını düzenler. Vergi ziya cezası, usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları idari yargı alanının konusuna girer. Sonuncu söylediğimiz vergi suç ve cezaları ise ceza davalarının konusuna girer. En çok karşılaştığımız ceza türleri Vergi Usulü Kanunu 359. maddesinde tanımlanan kaçakçılık suç ve cezalarıdır. Bunlardan en çok rastlananları sahte fatura düzenleme ve kullanma, muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenleme ve kullanma, defter belge ibraz etmeme gibi suç tipleridir. Bu suç tiplerinin yargılanmasında ilgili vergi dairesi, vergi sorumluları, vergi mükellefleri veya bu suçu işleyenler hakkında vergi suç raporu düzenler. Maliye mütalası ile birlikte suçun işlendiği yer Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunur. İlgili savcılık bu iddia ile ilgili delillerini toplar. Yeterli delil ve şüpheye ulaştığında kişiler hakkında Asliye Ceza Mahkemesi'nde kamu davası açar. Asliye Ceza Mahkemesi yaptığı yargılama faaliyeti sonucunda suçun sübutuna varırsa sanıkların hürriyeti bağlayıcı ceza ile cezalandırılmasına hükmeder. Burada önem arz eden husus bu suç tipinde verilen cezalarda paraya çevirme söz konusu değildir. Yine verilen ceza 2 yılın üzerine çıkarsa hükmün açıklanmasının geri bırakılması ve erteleme hukuki kurumlarından da sanıklar faydalanamayacaktır. Dolayısıyla hürriyeti bağlayıcı ceza ile karşılaşabilirler. Vergi mükelleflerinin, vergi sorumlularının veya ilgililerinin bu tarz suçları işlememek noktasında hassasiyet göstermeleri kendi lehlerine olur.
Evet. Peki vergi hukukunda ekonomik yaklaşım ilkesi nasıldır?
Ekonomik yaklaşım ilkesi vergi hukukuna özgü bir yorum yöntemidir. Vergi mükellefleri genellikle daha az vergi ödemek veya hiç vergi ödememek adına hukuka aykırı işlemler yapmaktadırlar. İşte tam da bu noktada vergi idaresi ve vergi yargısı ekonomik yorum ilkesini uygulayarak vergiyi doğuran olayın görünürdeki işlemden ziyade asıl sebebine inerek vergi matrahının doğru olarak tespitini yaparlar. Ekonomik yaklaşım ilkesi özetle bu şekildedir.
Hı hı. Biraz önce de söylemiştik, anons kısmında da bahsetmiştim. Peki vergi hukukundaki Türkiye'deki son gelişmeler nelerdir şu anki durumu?
Hepimizin medyadan takip ettiği üzere hayatımıza yeni vergi türleri ve yeni vergi oranları girmekte. Örneğin dijital hizmet vergisi, değerli konut vergisi, yine kambiyo vergisi, yani bunu şu şekilde açabiliriz: döviz ve altın alımlarında uygulanan vergi, Yine sıfır araç alımlarında uygulanan ÖTV oranlarındaki değişiklikler, gelir vergisi kanununda yapılan %35'lik gelir vergisi diliminin 5 puan da artırarak %40'a çıkartılması gibi yeni vergi türleri ve yeni vergi oranları hayatımıza giriyor. Yine vergi dairesinin gerçek matraha ulaşmak anlamında mükelleflere yüklediği bazı ödevler var, yeni ödevler var. Bunlar izaha davet müessesesi, e-fatura, e-tebligat, e-defter, e-irsaliye gibi yeni uygulamalar yürürlüğe girdi. Şöyle ki vergi hukukunda yapılan yeni düzenlemeler hemen bugünden yarına sonuç doğuracak düzenlemeler değildir. Mesela 2018 yılının Ocak ayında yeni bir yasa yürürlüğe girdi. Bu yasayla birlikte Vergi Usul Kanunu'ndaki tebligat hükümleri değiştirildi. Tebligat hükümleri değiştirilmeden önce vergi yargılamasında vergi dairesinin dava kaybetme sebeplerinin başlıcaları tebligat hükümlerine aykırılıktan kaynaklanıyordu. Şimdi bu hükümler vergi dairesinin lehine değiştirildi. Artık bir mernis adresiniz varsa size tebligat yapılamaması gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla vergi dairesinin de usulsüz tebligattan dava kaybetmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Evet İlker Bey, öncelikle bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Dostluk ve kardeşlik hukukunun her zaman ön planda olduğu, sahip olduğumuz değerlerin korunduğu ve yüceltilerek gelecek nesillere aktarıldığı güzel günler diliyorum. Tüm izleyenlerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Son olarak sizlere beni programınıza dahil ettiğiniz için şahsınıza ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkürler.
Sevgili izleyicilerimiz, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Life Style sona erdi.